Daha önce atlarla ilgili hiç tecrübeniz oldu mu?
Hayır. Çocukken bir kere binmeye çalışmıştım. Pek hoş bir tecrübe değildi.
Atlarla ilgili bilmeniz gereken ilk şey, gerçekte bizim ne olduğumuzu bizden daha iyi anladıkları. Bir atı kandırmak mümkün değildir. Söylediklerimiz ve gösterdiklerimizle düşündüğümüz ve hissettiğimiz tutarlı olmazsa bize güvenmezler. Aksine bizi tehlike olarak görürler ve bizimle iletişime geçmezler.
Çok emin konuşuyorsunuz.
Atlar çocukluğumdan beri hayatımda. Ve yedi göbektir at eğiticisi bir aileden geliyorum. Neyse. At kendine güvenen ve sevgi dolu yüreğe sahip bir kişiyle kolayca iletişime geçer. Çünkü o da öyledir.
Peki patron kim olacak? Atla insanı neredeyse eşit bir konuma koydunuz.
Binicisi siz olacağınıza göre lider de siz olacaksınız. Ama atın da bunu kabul etmesi gerekir. Yeni başlayanların düşmüş olduğu en büyük hata liderliği patronluk ve güç gösterisi olarak algılamak oluyor. Oysa güç gösterisi atın güven duygusunu zedeler ve sizinle işbirliği yapmasının önüne geçer.
Anladığımı sanmıyorum.
Şöyle söyleyeyim, bir atla doğru iletişim kurmanın ilk yolu karşılıklı sevgi ve saygı bağını kurabilmektir. Kendinize güveniniz tamsa ve bu güveni ata da hissettirirseniz memnuniyetle liderliğinizi kabul eder. Acele etmeyin. Bırakın o da sizi tanısın ve hissetsin. Bir ata dokunmadan önce onu tanımanız gerekir. Her birinin dokunulmaktan hoşlandığı yerler farklıdır. Kimi başından, kimi çenesinden, kimi boynundan sevilip okşanmaktan hoşlanır. Ama hiçbir at gövdesine ve kuyruğuna yakın bölgeden dokunulmaktan hoşlanmaz.
Ben biraz huzursuzum. Bana saldırmayacağını garanti edebilir misiniz?
Atlar ancak insanlardan korktukları zaman ısırır ve teperler. Bu da onların kendilerini korumak için yaptıkları doğal bir reflekstir. Başlayalım mı artık?
Ne yapacağız?
Önce bağ kurmalısınız. Birbirinizi tanımak ve hissetmek için ona bir şans verin. Ve unutmayın, onlar bizden her şeyi daha güçlü ve derin algılarlar. Yani sizin hissettiklerinizi size yansıtacaklar. Bunu unutmayın. At üstünde tedavi için bir iki seans bekleyelim. Şimdi yulardan tutun bir elinizle. Ve bırakın duygularınız birbirinize karşılıklı aksın. Ve bırakın birbirinize güven duymayı öğrenin. Hadi dostum. Arkadaşımıza kalbini aç. Hadi bakalım. Buyurun başlayalım.
Bence bugünlük bu kadar yeter. Kendimi daha fazla zorlamak istemiyorum.
Peki siz bilirsiniz.
Atlarla ilgili bir huzursuzluğunuz var.
Korkuyorum sadece. Ama yeneceğim.
Bana korkudan farklı bir şey gibi geldi.
Ne gibi?
Bilemiyorum. Sizi değil atı izliyordum. Ondaki yansıması huzursuzluktu. Sanırım kafanızda başka bir şeyler var ve at da bunu hissetti. Oysa bu ana odaklanmalısınız. İletişim ve güven sağlamanız lazım ki diğer adıma geçelim.
İlginç.
Neden hipoterapiyi seçtiniz? Başka tedavi yöntemleri de var.
Farklı şeyler hep ilgimi çekmiştir. Yarın görüşürüz. Ha, bu arada Deniz Hanım'ı yarın görebilecek miyim?
Sanırım. Bu adamı daha önceden tanıyor musun?
Yok.
Uygulama başlayalı bir ay bile olmadı daha. Nereden haber oldu da bize geldi?
Hipoterapiye başladığımızı çiftliğin web sayfasında geçen hafta eklemiştim. Oradan olabilir. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Beni huzursuz eden bir şeyler var bu adamda. Bir şey gizliyor gibi.
Ya adam zengin, finansçı. Hiç pazarlıksız ücreti peşin ödedi. Daha ne olsun? Neyse, fazla müşteri yok. İşler de kesat. İşin varsa çıkabilirsin.
İyi olur. İşlerim vardı biraz. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Murat, ne yaptık bu olay şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.